Manzara nasıl?
Güzel ama çok yüksek.
Tatil dönüşü. Dedik bir de teleferiğe binelim. Yani her şey güzel.
Antalya'nın masmavi denizi, Sarısu Çayı'nın eşsiz manzarası, huzur veren yeşil.
Çok beğendik, çok güzel. Çıkması da çok güzel oluyor, çok sarsılmıyor.
Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından hizmete açılan Sarısu Tünektepe Teleferiğine ilgi Kurban Bayramı'nda da yoğun oldu.
Vatandaşın teleferiğe ilgisi nasıl bugün?
Valla ilgisi yoğun. Hafta sonları cumartesi pazar 3000 kişi civarında, hafta içleri de 1700-1800 kişi civarında yolcumuz var.
Antalyalı'nın ayağını yerden kesen teleferiğe yerli ve yabancı turistin ilgisi her geçen gün artıyor. Şehrin eşsiz manzarasını 15 lira ödeyerek izleyebiliyorsunuz.
Kendim de yurt dışından geldiğim için yurt dışından gelenleri muhakkak getiriyorum buraya. Çok mutlu oluyorlar yani.
Ziyaretçiler 650 metre yükseklikten Antalya'yı kuş bakışı izleyip eşsiz manzaranın tadını doyasıya çıkarıyorlar.
Antalya'yı zaten biliyorum ama yüksekten seyretmek daha güzel.
Teleferik hattı pazartesi hariç her gün 10-19.30 arası hizmet veriyor.
Teleferik hattının en yüksek olduğu yer Tünektepe'deyiz. Yaklaşık 650 metre yüksekliği var. Yolculuğun bittiği yer Tünektepe'de sizi Antalya'nın eşsiz manzarası karşılıyor.
Böyle bir proje yapmışlar, çok güzel, çok beğendim. Bence herkes görmeli.
Sarısu'dan Tünektepe'ye çıkan ziyaretçiler sosyal tesislerde çayını kahvesini yudumluyor, Antalya manzarasını fotoğraf kareleriyle ölümsüzleştiriyor.
Zaten güzel olduğunu biliyoruz. Bir de tepeden görelim dedik. Gerçekten çok güzel, harika bir proje.
Ama muhteşem bir yer. Harika, gerçekten ağzım açık kaldı.
14 milyon 695 bin liraya mal olan proje, Başbakan Binali Yıldırım'ın katılımıyla Şubat 2017'de açılmıştı.